Hemen paylaşıyorum sevgili seyirciler. Maribor taraftarlarının sebep olduğu tribün olayları hakkında takımımızın UEFA Avrupa Konferans Ligi üçüncü eleme turu rövanş mücadelesinde deplasmanda Maribor'la oynadığı maçta yaşanan vahim tribün olayları hakkında açıklamamızdır. Takımımızın oynadığı maçta tribünlerde hiçbir problem yokken rakip takım taraftarlarının taraftarımızın arasına girerek tribünde yer alan pankarta saldırması, pankartı tribünden sökmesi üzerine kesinlikle kabul etmeyeceğimiz olaylar yaşanmıştır. Stadyumda görev alan polis ekiplerinin bu olaya sebep olan Sloven taraftarlara müdahalesi yeterli olmamıştır. Fenerbahçe'mizi desteklemek üzere tribünde yer alan, tribünden sökülen pankartı geri alma refleksini ortaya koyan taraftarlarımız ve tüm tribünümüz haksız şekilde stadyumdan dışarı çıkarılmıştır. Fenerbahçe'nin açıklamasını okumaya devam ediyorum. Kulübümüze ulaşan bilgi taraftarlarımıza stat dışına çıktıkları anlarda da polisler tarafından sınırı aşan bir yaklaşım sergilendiğidir. Tribünlerde Fenerbahçe'mizi yalnız bırakmayan, tribün duruşunu olması gerektiği gibi ortaya koyan taraftarımıza geçmiş olsun diyor. Maribor taraftarlarının sebebiyet verdiği bu vahim olaya dair UEFA nezdinde tüm sürecin takipçisi olacağımızı kamuoyunun bilgisine sunuyoruz şeklinde bir açıklama. Evet, şurası önemli. E, yeterli müdahalede bulunulmadı deniyor Fenerbahçe tribününe sızan Sloven taraftarlara ve sonrasında e, pankarta zarar verildiği vurgulanıyor. Fenerbahçe taraftarının da giderek o pankartı geri almaya çalıştığı şeklinde bir açıklama. Yani olayın asıl e, nasıl kıvılcımlandığını, nasıl alevlendiğini anlatan bir açıklama Fenerbahçe'den sıcağı sıcağına gelmiş durumda. Evet, şimdi görüntüleri de zaten gördük. Ee, az önce bütün olayları detaylarıyla size anlatmaya çalıştık. Tabii arkadaşlarımız şunun da araştırmasını yapıyor. Orada olayları yaşamış bir e, taraftara, gazeteciye vesaire ulaşırsak onlardan da daha detaylı dinlemek isteriz. Bu sezon en çok ülke puanı toplayan ülkeler. Bir Türkiye eşit gerçi bir ve e, bir dedim ama Polonya da aynı şekilde Türkiye ile üç bin beş yüz puan. İzlanda üç bin yüz altmış altı, Romanya iki bin sekiz yüz yetmiş beş, İsrail iki bin yedi yüz elli. Şu anda ülke puanı açısından da e, oldukça zirvedeyiz.
Zirvedeyiz.
Onuncu.
İyi gidiyoruz yani bu sezon için.
Evet.
onuncu sıraya yükselmiş durumdayız. Playoff'lardan sonra da umarız bu e, puanlar daha da yükselecek. Ama playoff'larda tabii ne olursa olsun kendimizi bir gruplara atmak lazım. Hani Ee, böyle
Geçen sene nasıl başarılı olduk gruplara atarak ve gruplardaki e, almış olduğumuz neticeler hepsi bütün takımlarımızın lider olarak gruplarını bitirmesi, bir üst turlara atlaması e, bizim ülke puanımıza nasıl bir katkı yaptıysa aynı bu seneyi de yapmamız lazım ki e, önümüzdeki senelerde e, Şampiyonlar Ligi'ne hem beş takım hem de direkt gruplara gidebilecek bir ülke puanı toplamış olalım. Gidişatımız iyi gibi sevgili Onur. Yani baktığımız zaman takımların hem geçtikçe maçlarının tecrübesi artması, birbirlerine alışması, yeni kadrolar ve aynı zamanda da bu kadroların hepsi iyi bir oyun gücünü de ortaya koyduğu zaman da gruplara çok rahat atabilecek ve aynı zamanda da bütün bu kadrolar niye kuruluyor? Gruplara atsınlar ki ekonomik yapıları daha da güçlensin. Oradan U E F A'dan gelecek olan katkı paylarıyla beraber. İnşallah herkesin tabii istediği gibi, ya onların düşündüğü gibi bir playoff grubundan çıkan, gruplara devam eden e, takımlar oluruz.
evet, e, Bahtiyar Zaynutdinov'un geliş görüntülerini sıcağı sıcağına ekrana verdik. Bir kere daha tekrar edelim. E, tabii e, Kazak futbolcu yirmi beş yaşında, yaşı da e, genç, milli takımda da oynuyor.
Gayet uygun.
C S K A Moskova sonuçta Rusya'nın en önemli, büyük, en büyük takımı.
Evet.
E, orada ilk on birde oynayan bir oyuncu. Gelecek adına da aslında e, hem faydalanıp hem değerlendirip satabileceği bir oyuncu Beşiktaş'ın herhalde, değil mi hocam?
Ya Beşiktaş'ın transferleri yani hepsi en son alıcı değil Beşiktaş. Yani Fenerbahçe'de en son alıcı olabilecek mesela ama çok kaliteli iki tane oyuncu aldı yani. Yani sat ha yani onların yaşı var ama onların da kalitesi çok yüksek.
Dzeko, Tadic.
Şimdi Beşiktaş'ın yaptığı transferlerde öyle yaşı yüksek olan bir oyuncu yok. Hem geleceğe yönelik hem de şu andaki takıma Şenol Hoca alternatif arıyor. Ne söyleyeyim yani Şenol Hoca'nın on biri hemen hemen belli. Yani on biri dediğimiz bize onları hep on bir olarak düşünmüyoruz da on dört on beş futbolcusu hemen hemen belli. Ama şimdi belli olmaya başladı yavaş yavaş. Sezon başı itibariyle o kadar yoktu. Rashica'nın gelmesi, Rebic'in gelmesi, işte
Chamberlain'in gelmesi.
ha Oxford Chamberlain geldi, o da geldi. Şenol Hoca'nın şimdi eli biraz daha güçlendi. Üstelik alternatif olarak orta sahada demin de bahsettik. Ege yani benim favorilerim arasında. Yani genç ve Beşiktaş'ta olması ileride bir Necip olma olasılığı, ileride bir Gökhan Keskin olma olasılığı da var yani. Bunları da yok ciddi söylüyorum, bunlara böyle bakmak lazım. Eski takımlarımıza bakın, hep altyapıdan yetiştirdiği oyuncularla en büyük zirvelerini yapmıştır. Onun için yani şu anda her şeyi Avrupa'dan alalım, yok dışarıdan ihla, ithal edelim. Böyle şeylere de fazla inanmamak lazım. Onun için şu Beşiktaş'ın bu durumunda Şenol Hoca bana göre istediklerini hemen hemen Onun kendi istediklerini net almadıklarını tahmin ediyorum da istedikleri mevkiye istediği şekilde oyuncu aldılar diye düşünüyor. Onun için biraz mutlu. Ama biraz önce ben alınmadığını düşün, ben alınmadığını düşünüyorum.
Yani tam Şenol Güneş'in istedikleri alınmadı diyorsunuz.
Ama alternatif olarak bunlar alındı. Onun için e, demin Gökhan'a da söyledim. İlk yarıda alternatif dediğin oyuncularla Beşiktaş sahaya çıktı. E, sen Azerbaycan'ın takımı, senin yedek oyuncun kim olursa olsun Beşiktaş'sın sen. Orada mağlup şey bir sıfır geri düşmeyeceksin. Demek ki alternatiflerini biraz daha güçlendirmesi Şenol Hoca bu konuda haklı olduğunu gösterdi. Ha şunu da diyebiliriz, o oyuncular daha hazır değil, yeni gelen oyuncular da evet. Onlara da katılıyorum yani.
Peki Beşiktaş'ta maçın adamını kim olarak seçebiliriz Gökhan Hocam?
Yani oyuna girdikten sonra Aboubakar gene karıştırdı ortalığı.
Masuaku'yu nasıl buldunuz?
Masuaku zaten benim yani geldiğinden beri çok beğendiğim bir oyuncu. Yani tartışılan, hatta Şenol Hoca bir ara kesmişti, Masuaku oynamıyordu. İşte belli maç sayısı falan yeni sözleşme yaparken bile sonuçta elinde Masuaku varsa Masuaku oynar diyorduk. Nitekim oyuna girdi, dribling hiç yokken pozisyon ceza sahasına kat edişi. Yani iki usta paslaşıyor. Masuaku Aboubakar'a veriyor. Aboubakar gelen topu yani mesafe de yok, öyle bir plaseledi ki.
Evet.
Nereden gördün, nereden orayı nişanladın, nasıl vurdun anlamak mümkün değil ya.
Muleka'nın da ben performansını beğeniyorum ama.
Muleka.
Muleka'nın da performansını beğeniyorum. O da çok.
Gökhan'ı tebrik ediyorum. Şu anda Türkiye'de en iyi orta yapan oyuncu Masuaku. Ben onun gibi yani eskiden yapan iyi